Sabahın Sultanı Seda Sayan'ın programında gerilim dolu anlar. Bugün yayınlanan bölüm izleyicilere adeta nefesini tutturdu. Hasan Ali'nin eski eşi Ayşe'ye yaptığı sürpriz yaklaşım, stüdyoyu bir anda gerilime boğdu. Programın sıcak atmosferinde Ayşe'nin şaşkın bakışları arasında yaşananlar izleyenleri ekrana kilitledi. Ancak bu sürpriz anlarla bitmedi. Olay, Ali'nin program setinde bulunan Murat'a karşı öfke patlamasına dönüştü. Ali'nin şiddet uyguladığı anlar izleyicileri derinden etkilerken, güvenlik ekipleri hemen devreye girdi ve olaya müdahale etti. Sette yaşanan bu çatışma dolu anlar programa damgasını vurdu. İzleyiciler, Ali'nin ani hamlesi sonucunda Murat'a uygulanan şiddetin ardındaki gerçekleri merakla bekliyor. Programın ilerleyen dakikalarında ortaya çıkacak detaylar ve gelişmeler, izleyiciyi ekrana kilitlemeye devam edecek gibi görünüyor. Sabahın Sultanı'nın programı, beklenmedik gelişmelerle dolu bir bölümle izleyicilere unutulmaz anlar yaşatmaya devam ediyor.